Ebru Şahin'in Destan dizisiyle ekrana dönüşü muhteşem oldu. Hercai isimli dizideki Reyyan karakteri ile büyük beğeni kazanan Ebru Şahin, hızlı bir kariyer yükselişiyle de dikkatleri çekti. Hem Türkiye'de hem de dünyanın dört bir yanında geniş bir hayran kitlesi elde eden oyuncu, Hercai sayesinde uluslararası bir üne kavuştu. Ebru Şahin'in bir süre dinlenmek istemesine rağmen Destan isimli yapım gelince, bunun özel bir proje olduğunu ve bir daha kariyerinde böyle bir rol gelmeyeceğini bilmesi onu yeniden setlere döndürdü. Ebru Şahin, Akkız karakterine hayat vermeye başlamadan önce birçok eğitimden geçti. Hercai dizisinde zaten at binen oyuncu, bu yeteneğini geliştirirken, ok atma, dövüş ve kılıç kullanma gibi eğitimler de aldı. Ebru Şahin, bu eğitimlerin faydasını da sete çıktığı zaman gördüklerini belirten açıklamasıyla da dikkat çekmişti. Oyuncunun Destan dizisinin ilk bölümünde sergilediği performansın yanı sıra yeni imajı ve güzelliği de hayranlarını mest etti.